Yüreğin.
Müthiş damardan bir şey olmuş yani.
Terarirarirarım.
Bunu bir de bu Ofaman Nalan söylese onun sesi ne kadar güzel gider.
Evet, çok özel bir şarkı. Aa Mehmet abi, aldın şarkılarımı, herkese söylettim.
Vallahi herkes dağıtıyorum.
Bırak ben söyleyeyim.
Evet, şimdi bu programdan sonra ben yine koyacağım.
<laughs>
Bunu bir kere daha dinleyeceğim. Gerçekten eline sağlık.
Senin de çok seveceğin bir şarkı, hemen söylüyorum. Bak, Yapraklar. Lütfen, kaç numaraymış? Drink.
Programın sonuna geldiğimiz için...
Hayır hayır, söylemeyeceğim. 11 numarayı ne olur not et.
Tamam, onu tekrar dinleyeyim.
Özel dinle.
Ama ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Çok mersi.
Gerçekten yıllardır izliyorum. Tekrar sen de çıtayı yükseltiyorsun.
Sağ ol, var ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Başarılar. Çok teşekkür geldiğiniz için.
Sağ olun, var olun.
Çok memnun oldum.
Evet sayın izleyiciler, iyi günler diliyoruz. Gelecek hafta buluşmak üzere.